Vize Randevu Merkezi Norveç vizesi videomuza hoş geldiniz. Norveç vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, aile ziyareti vizesi, transit vize, kısa süreli eğitim vizesi seksen euro olarak belirlenmiştir. sıfır altı yaş arası vize ücretsiz, altı on iki yaş arası vize kırk euro olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.